Çok sevgili, çok kıymetli, bir o kadar da değerli anne adayları. Bugün sizlere ikili tarama testi, Down sendromu tarama testi, halk arasında bilinen yanlış adıyla bebeğin zeka testini anlatacağım. Başlamadan önce şunu hemen söyleyeyim. Tüm hastalarıma, tüm gebelerime ultrason probunu dokundurmadan önce şunu söylüyorum. Diyorum ki bakın, biz ultrasonla bebeğin beynine, kalbine, ellerine, kollarına, organlarına bakıyoruz. Ama bebeğin genetik bir hastalığı var mı? Bebeğin D N A'sında, kromozomunda, zekasında bir problem var mı? Biz ultrasonla anlamamız mümkün değil. Dünyanın neresine gidersen git. En iyi hastanesine git, en iyi doktoruna git, en iyi ultrasonuna git. Mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil. İkili tarama testi gebeliğin on bir ila on dördüncü haftasında yapılır. Benim tavsiyem on ikinci haftada yaptırın. İkili tarama testinde bebeğin ensesinin kalınlığına, bebeğin nazal kemiğine, bebeğin kalbine, kapakçıklarına, bazı damarlarına bakılır. Onlara detaya girmiyorum. Ben burada üzerinde duracağım konu ense kalınlığı. Ense kalınlığı dediğimiz şey bu. Böyle ensesinin cildinin altındaki sıvı miktarını ölçüyoruz biz. üç milimin üzerinde çıkarsa annesi diyoruz. Bu bebek riskli görünüyor. Bu bebek Down sendromu olabilir. Biz bu bebeği detaylı inceleyelim, araştıralım. Bakın, hep olabilir diyorum. Kesin bir şey söylemiyorum. Kesin bir şey söyleyemem. Hiçbir doktor elindeki sonuca bakarak, bebeğin ensesinin kalınlığına bakarak bu bebek yüzde yüz Down sendromudur demez, diyemez. Sadece ama sadece Down sendromu diyebilmemiz için, kesin Down sendromu diyebilmemiz için ya bebeğin eşinden parça alırız, genetiğe göndeririz ya da bebeğin su kesesinden bebeğin sıvısını alıp onu genetik bölümüne göndeririz, kromozomlarına bakarız. İşte o zaman biz yüzde yüz bebek Down sendromudur ya da değildir diyebiliriz. Ne olursunuz bunu çok duyuyoruz. İşte kayınvalidemin komşusunun gelinine de Down sendromu demişler ama çocuk doğdu sapasağlam hocam. Ne olursun bu yanlış bilgi. Bundan dolayı birçok anne adayımız test yaptırmak istemiyor.
Başka bir problem var, kafalarda soru işareti. Hocam ne olursa olsun sonuç, ben zaten bu çocuğu istiyorum, aldırmayacağım, herhangi bir şey yapmayacağım. Amenna, baş tacı. Hiçbir şey demiyoruz ama önceden bilelim, önlemimizi alalım, doğumumuzu planlayalım. Ona göre takip edelim. Elimizde bu kadar imkanlar varken yapmamak doğru değil. Ne olursunuz kulaktan dolma bilgilere kulak asmayın. Komşum şöyle dedi, yengesi şöyle dedi, şu şöyle dedi, bu böyle dedi. Ne olursun. Bizim doktorlarımız en güzel bilgileri size verir. Bebeğin ensesinin kalınlığına baktık, bebeğin nazal kemiğine baktık, bebeğin başka yerlerine baktık, oralara girmiyorum. Daha sonra sizden kan alıyoruz. Orada iki tane hormona bakıyoruz. Bunları oranlıyoruz ve bir risk belirtiyor. Bir olasılık belirtiyor. Bizim yorumladığımız bu. Biz buna yüzde seksen beş sensitivitesi, duyarlılığı var diyoruz. yüzde seksen beş. Hemen yeri gelmişken şunu söylemek istiyorum. İkili tarama testini yaptırdın ama bir şey söyleyeceğim. Ne olursunuz ikili tarama testini güvenilir, işin ehli bir yerde yaptırın. İkili tarama testi bir dakikada, iki dakikada, üç dakikada, beş dakikada yapılabilecek bir işlem değil. Bebek gerçekten uygun bir pozisyon vermesi gerekiyor ve birçok yerine bakıyoruz. Biz bebekte problem var mı yok mu? Daha on birinci, on ikinci haftada yüzde altmış yetmiş konuşabiliyoruz, bilgi verebiliyoruz. O yüzden öyle alelacele yapılacak bir muayene değil, gözünüzü seveyim. Çünkü sonra kafa karışıklığı yaratıyor. Yani sonra gebeliğin sonuna kadar problem yaşıyorsunuz, biliyor musunuz? Kafada kuşkuyla yaşıyorsunuz. Geçtim. Ben başka bir şey öneriyorum size. Gebeliğin on bir ila on dördüncü haftasında bebeğin ensesinin kalınlığına baktırın. Bebeğin nazal kemiğine, burun kemiğine baktırın. Organlarına baktırın ve bu free cell D N A dediğimiz, bu hani halk arasında diyor ya işte anneden kan alınıyor, yurt dışına gönderiliyor. Ben o testi yaptırmanızı öneriyorum, biliyor musunuz? Ve ben bütün anne adaylarımıza şunu diyorum. Diyorum ki maddi olarak seni rahatsız etmeyecekse, sizi rahatsız etmeyecekse kesinlikle ama kesinlikle bu testi yaptırın. Nokta. Hiç tartışmaya, konuşmaya gerek yok. Gebelik süreci uzun bir yol. Gerçekten uzun bir yol. Bazı konular var, sizlerle saatlerce istişare edeceğiz. Konuşacağız. Yapalım mı, yaptırmayalım mı vesaire. Ama bu konu tartışmaya kapalı bir konu. Tek bir koşul var. Maddi durumun. Maddi durumun el veriyorsa bu anne kolundan alınan, yurt dışına gönderilen free cell D N A, N I P testi dediğimiz testi kesinlikle ama kesinlikle öneriyorum.
Toparlıyorum, fazla sizleri sıkmak istemiyorum. İkili tarama testi bir gebelik boyunca yapılabilecek en önemli, en kıymetli testlerden, en önemli muayenelerden, en önemli ultrasonlardan biridir. Bana sorsanız hocam ben bir gebeliğim boyunca bana böyle bir iki dönem söyleyin en kıymetli, en değerli, orayı hiç kaçırmayayım. on bir ila on dördüncü haftayı kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. yirmi ile yirmi ikiyi kesinlikle kaçırmayın. otuz ikiyi kesinlikle kaçırmayın. Diğerleri de önemli. Önemsiz demiyorum ama benim için ilk üç bunlardır. Aklıma gelenler bunlar, sizler için anlatmaya, paylaşmaya çalıştım. Merak ettiğiniz, anlamadığınız konuları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplarım. Beni de mutlu ediyor işin açıkçası cevaplamak. Sizlere yardımcı olabilmek, çünkü çok güzel mesajlar alıyorum. Bu da beni motive ediyor. Umarım sizin için yararlı, faydalı video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.